Proje ve ödevlerini kolaylıkla yapabileceğini biliyor muydun? İster evden, kafeden, parktan, istediğin her yerden MATLAB Simulink ile proje ödevlerini yapabilirsin. Merhaba, üye olurken edu uzantılı mail adresinle kayıt olmalısın. Kurulum için videodaki aşamaları takip edin. Tebrikler, kurulumu başarı ile tamamladınız. MATLAB Simulink'i ayrıca online olarak kullanmak isterseniz, internet tarayıcınız üzerinden MATLAB Online sayfasına bağlanıp çalışmaya hemen başlayabilirsiniz.